Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim hazırladığım e, yılbaşı kolisi yaptık kendimize. Onu açacağız. O da böyle bir şey oldu. İçi çok dolu. E, hemen şöyle açayım. Evet, e, kamera arkasından yardım alıyoruz. Çok zor açılıyor. Çok sert bağlamışız. Görüyorsunuz arkadaşlar, içi dop dolu. Ne ararsanız var. Bit pazarı gibi. Ahenk, Doritos, Lay's. Değişik bir marka. Beyaz çikolatalı kaplı bisküvi. Tamam, yeter, bundan sonrasını ben hallederim dedim. Ee, şimdi hemen açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu çok güzel bir şey ya. Bu çok güzel bir şey. Şuna bakın. Şöyle bu tarafı da göstereyim. Bu tarafta da böyle. Şimdi öncelikle arkadaşlar en üstten başlayacağız. En üstte bir tane yoğurt ve mevsim yeşillikli Lay's var. Ben bunu açayım. Videonun geri kalan kısmında hem yiyeyim hem de bu bu anlatayım. Hmm. Bunun ismini bilmiyorum. Ben Mac McVitie S diye bir yerde sınırlı sayıda diyor. Yılbaşı için özel üretilmiş. Tadını çok merak ediyorum. Videodan sonra hemen yiyoruz. Burada bir Çokomel var Ülker. Zaten bu olmazsa olmaz. Bir tane Doritos taco baharatlı. Bir tane eti Ahenk var. sekiz adet varmış içinde. Burada Çizmeci Time e, Slim Gofret de diyor. Çok güzel bir go- gofret. Burada kraker var. Greta. Bir tane Milka var. Milka'yı da çok severiz. Yine bir dakika. Yine bu McVitie's marka bir şey daha var. İngilizce yazıyor. Okuyamıyorum. Arkada yazıyormuş. Tam buğdaylı bisküvi. Burada bir buçuk litrelik Coca-Cola var. Sonra bir tane tırtıklı efsane taco baharat çeşitli crispy var Ülker'in.
Ülker'den devam ediyoruz. Bir tane biskram var. Çok severiz. İki tane herhalde. İki tane et, eti top kek var. Bir tane daha Milka var. Bakın fiyattan çalmıyoruz. Her şeyimiz var. İki tane kapi var. Kamera arkasına veririz bir tanesine. Bir tanesi de bizde kalsın. Açalım hatta. Bir şey yaşıyor. İki tane Fantalı Mentos. Bu ne? Bu küçük herhalde. Kremeni çilek aromalı bir sakız bu. Çilek aromalı, evet. Bir tane, bir, iki ambalajlı dört paket eti burçak geliyor efendim. Bir tane de ketçap mayonez aromalı ikinci crispy'miz geldi. Evet, evet arkadaşlar, biz e, yılbaşı paketimize bunları koyduk ve kendimiz her şeyi yaptık. Böyle videoların daha fazla gelmesini ve bu videoyu da beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve ne yapmamayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz ve görüşürüz.